Evet, teknolojide erişebilirlik zamanı takipçilerimiz, yeni bir videonuzla, videomuzla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle birlikte elnurtts e, sentezleyicisini tanıyacağız. Arkadaşlar, e, ben bunu ücretli satın almıştım. Hani A P K'sı var mı? Bir bilgim yok. E, ama <clears throat> hani şöyle söyleyeyim. E, güzel bir sentezleyici. Ben çok fazla kullanmasam bile öyle söyleyeyim. Ben çünkü L D A sesine alıştığım için e, fazla kullanmıyorum ama şu anda size tanıtmak için Elnur'a geçtim. Videomuza geçelim. Kanalımıza abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi WhatsApp ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. E, açıklama kısmına koyduğumuz linklerimiz e, üzerinden takip edebilirsiniz bizleri. E, videomuza geçelim. Şimdi
B M Y S. B. Dosyaların. E-Devlet. Elnurtts. Elnur T T S. Uygulama simgesi.
evet arkadaşlar, Elnurtts T'ye girdiğimde beni
Elnurtts T S. Diller.
diller.
Diğer seçenekler düğme. Azerbaycan dili. İngilizce, Amerika, Rusça. Türkçe.
Evet arkadaşlar, burada dilleri gösteriyor. Ben e, uygulamanın ayarlarını yapmam için ilk etapta Türkçe'ye tıklamam gerekiyor. Şimdi burada
Elnurtts T S. Türkçe. Diğer seçenekler Ahmet. Yeni WhatsApp bildirimi engelsiz yaş.
arkadaşlar, burada şimdi e, seslerimiz var.
Oynat düğme.
E,
Kurun düğme. Oynat düğme.
ilk etapta bu, bu sesi e, dinleyip beğenirsek kuruna bastığımız an sesi indirip internet üzerinden kurulumunu gerçekleştiriyor. Şu şekilde bakın.
Bu ses kurulu değil. Sesi kurun ve yeniden deneyin.
Evet arkadaşlar, bu Ahmet sesi. Ee, <clears throat>
Kurun düğme.
burada kuruna bastığınız zaman indirip kendisi otomatik olarak kuruyor.
Emel. Oynat düğme.
Bu da Emel'in sesi. Bakın aynı şekilde kuruna bastığımız zaman aynı e, Ahmet'te söylediğim gibi indirip kuruyor.
Bu ses kurulu değil. Sesi kurun ve yeniden deneyin.
Evet.
Kurun düğme. Fahrettin. Oynat düğme.
Bu Fahrettin arkadaşlar.
Bu ses kurulu değil. Sesi kurun ve yeniden deneyin.
Evet.
Kurun. Faruk. Oynat düğme.
Bu Faruk.
Bu ses kurulu değil. Sesi kurun ve yeniden deneyin.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de Filiz kurulu. Filiz Kompakt. Şimdi e, Filiz'e geldim.
Kurun. Filiz Kompak. Oynat düğme.
Bakın ben de kurulu olduğu için farklı bir uyarı verecek. Bakın şimdi.
Bu bilgiyi duyuyorsanız demek ki ses kurulu ve çalışıyor.
Evet arkadaşlar, bu bilgiyi duyuyorsanız demek ki ses kurulu ve çalışıyor diyor. Yani burada e, kurduğumuz her ne olursa olsun Emel, Faruk, Fahrettin, Ahmet, hani e, hangi sesi kurarsak kuralım, e, kurulu oldu, yani kurulu olan ses çalışıyorsa bu bilgiyi veriyor bize. Şimdi
Kaldırın düğme. Elnur T T S.
evet, şimdi
Geri düğme. Ana.
buradan geri diyelim.
Elnur T T S. Diller. Diğer seçenekler düğme.
Evet, diğer seçeneklere basalım burada.
Ayarlar.
Ayarları tanıyalım. Ennur'un e, hangi ayarları varmış? Bakalım beraber.
Geri düğme. Elnur T T S. Azerbaycan dili. Diğer seçenek. Ayarlar.
Bir dakika arkadaşlar, hemen.
Geri Elnur T T S. Azer. İn. Rusça. Türkçe. Elnur T T S. Türkçe. Diğer seçenekler düğme. Ayarlar.
Ennur'un ayarlarına girmiyor ama neden girmiyor anlamış değilim şu an.
Geri Elnur T T S. Ahmet. Oynat düğme. Geri düğme. O ne ana ekranı. Elnur T T S.
Bir dakika hemen.
Elnur T T S. Elnur T T S. Diller. Diğer seçenekler. Ayarlar.
Aa, neden girmedi?
Geri Elnur. O ne ana ekranı.
Şu şekilde yapalım.
Elnur T T S. E-Devlet. Dost. B, M. Ayarlar. Erişilebilirlik görme duyma el becerisi. Erişilebilirlik. Yük. Er, ayar. Diğer. Sizin. Görüş. Talkback. Duyma. Talkback. Talk. Yük. Talk. Kapa. Talk. Açık talkback kısa. Ayarlar. Talk. Yük. Talk. Talkback'teki. Ses. Metin okuma. Yük. Met. Ter, tercih edilen motor. Ayarlar. Ayarlar.
Hı.
Seçili değil yalnızca Wi-Fi sesleri yalnızca Wi-Fi ile indir.
Arkadaşlar Wi-Fi sesleri yalnızca Wi-Fi'den indirtiyor. Yani ben bunu seçersem e, Ennur'da mesela kurmak istediğim sesi sadece Wi-Fi'den indirecek bana. Yani mobil veriyi açsam bile sesi indirip kurmayacak.
Konuşma kalitesi mümkün olan en yüksek kalite.
Arkadaşlar konuşma kalitesi mümkün olan en yüksek kalite. Burada ee,
Yeni WhatsApp bildirimi WhatsApp bağ. Konuşma yeni WhatsApp bildirimi. Konuşma kalitesi mümkün olan en yüksek kalite.
burada konuşma kalitesinde burada mesela e, düşük, bakalım,
Konuşma kalitesi. Konuşma. Seçili değil orta kalite.
orta, yüksek,
Seçili değil yüksek kalite. Seçili mümkün olan en yüksek. İptal düğme.
Şimdi arkadaşlar e, mümkün olan en yüksek kalitede e, kaliteli bir ses veriyor. Yüksek kalitede hani e, <clears throat> çok kaliteli, yani evet kaliteli bir ses oluyor ama çok kaliteli olmuyor. Orta kalitede de yani orta şekilde bir e, hani kaliteli oluyor, öyle söyleyeyim size.
Yeni WhatsApp bildirimi WhatsApp iptal düğme.
Şimdi <clears throat>
Geri ayarlar. Diller. Türkçe.
Türkçe yapılandırma dosyası, bakalım burada ne diyor bize.
Yapılandırma dosyası kapalı. Uygulama simgesi. Seçili değil, seçili değil ses düğme. Seçili değil resimler düğme. Seçili, seçili değil videolar düğme. Seçili değil, do, seçili değil büyük dos. Seçili değil, son dosyalar. Tablo görünümü düğme. Kök dizinleri göster. Son. Ara düğme.
Burada e, dosyalarımızı yapılandırıyor bizim.
Geri düğme. Ayarlar. Yapılandırma dosyası kapalı.
Ama bu bizim işimize yaramaz burada.
Versiyon altı on üç dört.
Evet, sürümünü gösteriyor burada bize.
Ayarlar.
E, bu şekilde elnurtts ayarlarımız.
Geri düğme.
Ben uygulamanın içinden gireme, giremediğim için e, neden girmedi anlamadım.
Uygulama. Yeni WhatsApp ayar.
Yani erişebilirlik ayarlarından girdim ben de. E, <clears throat> zaman kaybetmemek adına. Ama siz diğer seçenekler bölümünden e, ayarlara girebilirsiniz. Bunu da söyleyelim size. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi WhatsApp ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linklerimiz mevcuttur. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Bildirim gölgesi. Engelsiz yaşam so. Yeni, önerilen, yeni, kaydı durdurmak için.